Arkadaşlar merhaba. Ee, bu dersimizin konusu atama ve işlem operatörleri. Ee, şimdi bir önceki dersimizde normal matematiksel işlemler yapmıştık. Ee, bu dersimizde ise bu işlemleri biraz daha kısa yapmanın e, yollarından bahsedeceğiz. <clears throat> Ee, kısaca başlamak gerekirse aslında konuya hemen e, şöyle başlayalım. Şimdi e, biz e, matematiksel işlemleri yaparken ne yapıyorduk? E, dolar A diye oluşturuyorum ya da dolar sayı diyorum. Eşittir on diyorum. E, dolar sayı bir diyeyim bir de. Ona da yirmi diyeyim. İki tane sayım şu an e, cepte dursun. E, kullanacağım. Şimdi ben dolar hmm, ne diyelim? Numara diyeyim. Eşittir on artı iki yazdığımda ekrana ne yazacak? on iki. Sonuç on iki yazacak. Başına direkt echo koyarak deniyorum. Ve şu şekilde hemen bir düzeltelim bakalım şimdi. O operatörleri nokta P H P. Tabii ki bir yerde hata yapmışız. Nerede yapmışız bakalım. Hmm. Şöyle bir kontrol edeyim. on iki yazdı. Aslında bir hata. Tamam. Ha, az önceki hatamız da buymuş aslında. Neyse. E, sonuç on iki yazdı. Peki e, ben bunu e, başka bir şekilde yazamaz mıydım? Yani her seferinde böyle uzun uzun yazmak yerine e, dolar numara bir diyorum. Artı ha, pardon dolar sayı artı eşittir iki yapıyorum. Şimdi burada karşımıza çıkacak olan sonuç ne? Aslında yine on iki olacak. Bakalım. Bir on ikimiz daha var burada. Evet. Yani şu işlemle aslında dolar sonuç eşittir dolar e, pardon dolar sonuç değil, dolar sayı eşittir dolar sayı artı iki benim için aynı sonucu verecektir. Peki başka neler var e, kullanabileceğimiz? Bakalım. Dolar sayı bir için deneyelim. Şu arkadaşı yine bir kopyalayalım şuraya. Dolar sayı bir eksi eşittir on yapıyorum. Burada sonucum aslında on olacaktır. Hemen başına echo yazıyorum. on. Uzun yazımı ise yine dolar sayı bir eşittir. Ne diyorum? Dolar sayı bir eksi on. Bunun e, bütün işlemlerle deneyelim isterseniz. E, daha kolay olacaktır bizler için. Mesela e, toplama yaptık, çıkartma yaptık. Bir tane çarpma yapalım. Dolar sayı bir değil mi? E, çarpı eşittir on diyorum. Echo. Bakalım sonucumuz ne? yüz. Evet. Şöyle tekrar koyalım şuraya. Sonucu tekrar bakıyorum. Evet, bu seferki değerimiz yüz. Yaptığımız işlem aslında sonuç yüz diyorum yine buraya. Ee, aslında dolar sayı bir eşittir dolar sayı bir çarpı on. Bu da uzun yazılımı. Yani burada tercih yine size kalmış. Ee, ama ne kadar az kod yazarsak e, o kadar da iyi olur. Yani e, diğer bir deyimle aslında e, az kod çok iş. E, kendi projelerimiz için konuşursak e, mümkün olduğunca daha az yazmaya çalışıyorum her zaman. E, ne kadar az yazarsam benim için o kadar iyi. E, buna biraz tembellik de diyebiliriz. E, ama şunu da sizlerle paylaşmadım edemeyeceğim. E, sanırım yurt dışındaydı. E, yeri tam olarak hatırlamamakla beraber hikaye şöyle böyle aklımda. Ondan da bahsedeyim neden az kod yazmakla ilgili. E, bir ülkede bir yazılım firmasında e, bir e, test uzmanı alıyorlar. Arkadaş yazılımcı. E, ve işin enteresan tarafı e, arkadaş o kadar tembel ki e, testlerin hepsini yapabilecek yapay zekaya sahip e, bir yazılım yazıyor. Yanlış hatırlamıyorsam beş yıl boyunca aynı şirkette çalışıyor. Ve o beş yıl boyunca sabahtan akşama kadar oyun oynuyor. E, başka yaptığı hiçbir iş yok. Tabii beş yılın sonunda hiç kod yazmadığı için kod yazmayı unutmuş oluyor ama e, tembellik mi denebilir buna, başka bir şey mi? Orası e, tartışılabilir. E, keşke kendini geliştirmeye devam etseymiş. Öyle bir yeteneğe sahip birisi için konuşuyorum. E, aynı işlemin e, bir de Hemen bölmesini yapalım. Dolar sayı bir bölü eşittir beş diyorum. Hemen kontrolümüzü yapalım. Bakın yüz bölü beş yirmi. Yaptığımız iş aslında yine ne oluyor? Dolar sayı bir eşittir dolar sayı bir bölü beş. Yani e, burada tamamen e, sizin inisiyatifinize kalmış. E, mod da alalım o zaman. Hazır elimizdeymişken. Bir tane de mod alalım. Echo dolar sayı <clears throat> bir yüzde ne dedik? Eşittir. E, onun kaça bölümünün modunu alalım? beşe bölümünün modunu alalım. Bakalım ne olacak? E, karşımıza çıkacak sayı belli. sıfır. Neden? Çünkü on beşe tam bölünür. Direkt hikaye burada. Kalan sonuç sıfırdır diyorum. Burada da işlemin yine uzunluğu yazıyorum. Dolar sayı bir eşittir dolar sayı bir yüzde beş. Bu da uzun yazımı. Siz de bunları deneyebilirsiniz. Bunun yanında bir atama işlemi daha var. O da şu. Mesela hatırlarsanız değişkenlerdeyken anlattığım bir konu vardı. Stringleri birleştirme ile alakalı. Ne yapıyorduk? İşte nokta deyip devam ediyorduk. Aynı senaryo <clears throat> burası için de bizim geçerli. Mesela bir şeye devam etmek istiyorum ben. E, Ne diyeyim buna? Metin dedim. Bilişim öğren. Hemen echo dolar metin yazıyorum. Bakın bilişim öğreni yazdı. Herhangi bir sıkıntımız yok bu noktada. <clears throat> Hemen şuraya da yine B R atalım. Aslında buraya da atabilirdik. Hatta şöyle yapalım. Ama ben buna devam etmek istiyorum. Echo dolar metin. Neydi benim birleştirme operatörüm? Normal şartlarda noktaydı değil mi? Nokta eşittir P H P eğitimi diyorum. Bakalım ne yapacak? Hemen bakıyorum. Nerede hatam varmış benim? Ee, online otuz. Bir üstte bir hata gösteriyor. Aslında bir üstte değil. Evet, bir üstte buradaki B R'de noktalı virgülümüz yokmuş. Bakın bu sefer ne yaptı? Bilişim Öğren P H P eğitimi olarak değiştirdi. Hatta şuraya bir H R atarsam e, en azından farklı noktalarda olduğumuzu anlayabilirsiniz. Bu bu şekilde arttırarak gidebilir. Tekrar yazdım. P H P eğitimi öğreniyoruz.
Bakalım şimdi ne yapacak? Bilişim Öğren P H P eğitimi öğreniyoruz. Mesela ee, böyle string tipinden e, verileri de e, birleştirme yapabiliyoruz. E, bu dersimizde bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.